Evet Mete, yeni bir haritada beraberiz senle.
Ay, ödüm patladı.
<laughs> Neden?
Köy yok.
Evet, az önce açtığımızda köy vardı. Mete, ben şurada bir ne bu tavşan? Mete gel tavşana bak.
Bende hiçbir şey yok.
Evet. Şimdi havuç verelim mi ona? Öyle bir şey verebiliyoruz mu?
Baba.
Havuç var elimde Mete, bir dakika.
Baba bir şeyler alsın.
Tamam. Bir dakika. Nereye gitti tavşan kardeş? Nereye gitti?
Baba ben bir şeyler aldım lütfen.
Tamam, o yandaki şeye bas. Yemek mi almak istiyorsun? Ne almak istiyorsun? Ok mu?
Et, ok, olta. Ay olma.
Mete. Tavşana bak, elimdeki şeye bakıyor. Dur. Ben bunu nasıl vereceğim tavşana yemesi için? Biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl? Al bakalım tavşan elime bakıyor bak. Besle. Aa, tavşan beni çok sevdi Mete. <laughs> Gördün mü? Kalp atıyor bana. Bak bak bak, peşimden ayrılmıyor. Ne kadar sevmiş beni. Sen yapmak ister misin?
Evet baba.
Evet Meteciğim. Tavşanımız nerede?
Tavşanınızı öldürdü köpek.
Ne? Seni yaramaz köpek.
Yaptı.
Gel bakayım, dur, havuç yiyor mu? Sakın vurma köpeğe, bekle. Bekle.
Baba ben mızrak atacağım.
Mama istiyor benden. Dur ona ben bir tane et vereyim bari.
Ben sana mızrak atıyorum.
Ha? Ben şimdi ona tavuk eti vereceğim Mete.
Ay.
Niye? Vurmasana köpeğe.
Et vermeye çalışıyorum ona.
Dur. Yanına gideceksin, yanına. Besle yazması lazım. Önümden çekil bakayım, göremiyorum şu an. Gel küçük küçük. Küçük küçük.
Et.
Gel. Gel bakalım küçük küçük.
Ben ona mızrak atayım mı?
Bu ne yer ya? Bu tavuk eti yemiyor bu. Ona ne vereyim ben?
Ben sana mızrak atacağım. Ben sana mızrak attım.
Ha, ben de ona pirzola gibi bir şey var. Pişmiş koyun eti varmış. Dur bakayım. Bunun karnı aç değil galiba Mete. Vereyim mi?
Ver.
Ha. Şimdi bak besle çıktı, bir dakika. Tamam. Bak onu besledim onu.
Köpeğe. Ben köpeğe mızrak at. Ah. Başka köpek. Küçük küçük.
Gel bakalım küçük küçük. Onun ismi ne olsun? Çomar mı?
Evet tamam olur.
Gel Çomar. Gel küçük küçük. Gel oğlum.
Ah tavuk.
Gel gel gel. Gelmiyor Mete ya. Bunun karnı aç değil bence. Saldırma ona, dur.
Ben beni bekle.
Bekliyorum. Ben de bir silah alayım bari Mete. Ok alayım, ok iyidir. Değil mi?
Evet.
Tamam, hadi uçalım şimdi.
Ben de mızrak alayım.
Şşt.
Haritanın şöyle köylü olan bir yerine gidelim ya. Köpek beni takip ediyor mu? Dur bakayım ne gördüm. Aa, tilki. Bak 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 bak. Bu tilki beslenebiliyor mu acaba? Ne yapıyorsun tilki kardeş ya? Tavuktan ne istiyorsun? Eyvah, tavuğu temizledi.
Ben vurayım mı tilkiye?
Tilkiye bak ya. Yedi.
Vurayım mı?
Vurma vurma. Dur bir dakika. Dur ki et yiyor mu acaba? Bir dakika. Uyuyor bu ya. Hiç kımıldamıyor bile. Baksana ittiriyor onu.
Tavuk. <laughs> Ben de.
Aha, nasıl ittiriyor onu? Bak bak.
Atayım mı?
Bak bak. Mete Mete.
Atayım mı?
Atma.
Atayım mı bırak?
At hadi. Eyvah kaçtı. <laughs>
Vur.
Saldırmasın bize. Ha, bana bakıyor, dur. Gel.
Vurayım.
Gel tilki kardeş, gel gel.
Ben onun adı çoban olsun mu?
Yok ya. Hemen de uyuyor bu da ya. Hemen kuyruğunu kıstırıp yattı baksana.
Bunu kıstırıp
<laughs> Ha, ne yaptın? Mete Mete bir inek buldum burada, dur.
öldüreyim.
İnek. Gel kardeş gel. Gel. Evet inekçim. Dur şimdi. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ben öldürdüm, etini aldım. Almadım. Ben neredesin, yoksun?
Buradayım.
Ben kayboldum. Baba. Hey.
Mete kılıçla 2 saniyede ineği parçaladı.
Bakar mısın? Ben nereye geldim?
Uçtun mu?
Göremiyorum seni.
Ben de yukarı çıkayım.
Ay yazı var.
Gördün mü beni?
Gördüm. Neyi öldürüyor? Aa, ben kuzu gördüm.
Nerede?
Öldürdüm.
Mete.
<laughs>
Keskin nişancı gibisin vallahi. Tata nereden attın ya oku? Mızrağını. Bundan sonra sana Poseidon Mete diyeceğiz.
Poseidon Mete.
Poseidon. Eline <laughs> mızrakla çok komik görünüyorsun Mete. Ah.
Baba neredesin?
Gel bakalım ya, şu suyun üstünde gezelim bakalım. Belki buralarda bir balık malık bu şeyi buluruz Mete. Şurada bir çıkıntı var.
Ah.
Gel gel beni takip et.
Çıkıntı.
Şurada şurada aşağıda. Ha yokmuş ya, o şeymiş. Küpmüş.
Baba gitme. Beni bekle.
Takip et beni.
Ediyorum.
Haydi bakalım.
Abla gel. Şurada bir mağara buldum.
Mete, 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 burada bir şey buldum ben de. Tavşan galiba bu da.
Evet.
Aa, şuna bak. İki tane tavşan buldum Mete.
Ben tavşanlara ateş ederim.
Biri kara tavşan. Avladım onu.
Ben de.
Sen de diğerini avla. Aa, gitti.
<laughs> Ben alacağım.
<laughs> Haydi bakalım.
Ben.
Mete, şu karşıda çok güzel bir dağ görünüyor. Karlı. Yürü oraya gidelim. Takip et beni.
Nerede?
Etrafına bak, karlı dağ göreceksin.
Aa, gördüm. Gidelim mi?
Hadi gel oraya doğru yürü.
Hadi.
Arkamdan geliyorsun değil mi?
Geliyorum.
Haydi bakalım. Ha, çıkıyor musun?
Evet. Ben neredesin?
İşte buradayım.
Ben dağın tepesine çıkalım hadi.
Uçarak.
Tamam.
Çok güzel manzarası var. Şelalesi var. En tepesine çıkalım Mete, yürü. Baksana bulutların üstündeymiş en tepesi.
Baba en tepesini buldum. Hey.
Çıktım oraya.
Evet. Ben buldum işte, baksana.
Evet ya, hadi bakalım.
Hey.
Uhu, Mete çok yukarıda bu.
Evet.
Bulutlar da sanki üstüne basılıp yürünecek gibi duruyor değil mi?
Evet. Düşelim mi aşağı?
Dağdan mı atlayacaksın?
Hayır, hayır. Ben git.
Atladım aşağı. <laughs> Sen neredesin?
Ben buradayım. Abla bak. Aşağıya bak, kutup ayıları.
Hani ya?
Bak.
Aha, Mete gel. Hadi onları yakalayalım gel.
Evet, avlayalım onları.
Bak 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 nerede duruyorlar bak. Dur yakından görelim önce bir dur. Bak ya, kutup ayılarına bak sen. Ne işiniz var burada ya sizin? Bunlar bize saldırır mı?
Ben avladım bir tane.
Bunlar bize saldırmaz umarım.
Ben avlıyorum.
Baksana bana bakıyor. Aa. Eyvah. Sana ben yemek vereyim ayıcık. Ah. Kutup ayısı nereye gidiyorsun?
Baba. Ben atlıyorum, tamam mı?
Tamam.
Baba. Evet tamam. Baba.
Atladın mı yoksa? Aa, bak oradasın.
Evet.
Seni görüyorum. Dur seni kurtarıyorum Mete. Orada koyun da mı var ya?
Ben bomba patlıyor.
Mete yavru kutup ayısı.
Ben ya bu kutup ayı araba kar topları.
Kar topları var evet.
Baba aşağıda atlayalım mı?
<laughs>
Gel.
Bir de şuradaki ne? Ok mu? Ha benim okum.
Aa!
Atladın mı yoksa?
Evet.
Seni görüyorum. Bak burada da var bir tane sanki.
Neredeyiz? Ben yoksun.
Bak bak bak, yavru tavşan buldum burada ben, küçük bir şey. Beyaz tavşan bu.
Ben görüyorum seni.
Hoppi.
Ben merak ettim onu.
Ne? Al al, ben almadım. Yürü. Bak orada şeyi kalmış.
Ben almayalım.
Oklar duruyor. Peki tamam, almayalım.
Baba ne yapalım burada? Bomba patlayalım mı?
Bomba patlatalım mı?
Evet. Ben gel.
Dağı mı havaya uçuracaksın?
Evet gel. Ne?
Hadi o zaman dağın bütün etrafını TNT'ler döşeyelim Mete. Hazır mısın?
Evet.
Haydi bakalım, TNT döşeyeceğiz şimdi.
TNT.
TNT.
Sonra da patlayacağız.
Tamam.
Ben bak ben doldurmak üzereyim.
Ama şuraları doldurmam lazım Mete. Bir dakika.
Ben burayı patlatayım mı? Aa, patlayacak.
Dur dur dur. Dağın her tarafını patlatmamız lazım. Yapma öyle.
Allah. Ben böyle uçuyorum. Ben benimki dondu.
Dağın her tarafına koyuyorum ben şu an TNT. Bekle. Bu tarafa da koyalım.
<laughs>
Gene mi patlattın Mete?
Evet.
Ne yaptın ya? Patlaya patlaya geliyor bu bombalar.
Ben seni görüyorum, bomba çiziyorsun. Ben gel bomba döşeyeceğim.
Hadi bakalım.
Ben bak izle, ben çok döşüyorum.
<laughs>
İzle. Bak. Bomba alalım. Bak izle.
Ben bir de meşale alayım en iyisi.
Ben patlatıyorum burayı.
Tamam. Bir de meşale alabilsek. Meşale.
Le patlıyor leve.
Eyvah, dalga geçiyorum. Dağ ikiye bölecek Mete.
Ben yoksun.
O nasıl koyun ya? O nasıl zıplamaktı ya? Bu ne böyle? Koyun mu keçi mi bu?
Ben benim dondu.
Mete bu bir keçi. <laughs> Az önce bir zıpladı keçi Mete var ya, 10 metre yukarı fırladı. Hıh. Keçi ne yer? Şöyle bir havuç verse yer mi acaba? Me e e yapıyor. Gitme ya keçi. Bakalım şu keçiyi avlayabilir miyiz? Vuramadın.
Geçi.
Ah, bir yok da gitti.
Ben gel beni takip et, yukarı çıkıyoruz.
Nereye yukarı?
Gel. Ben yukarı çıkıyoruz hadi. Atlayacağız aşağıya. Takip ediyor musun beni?
Gidiyorum.
Yanında mısın?
Uçtum şu an, bulutların üstündeyim.
Ben neredesin?
Yukarıda bulutların üstünde geziniyorum şu an.
Ben aşağı atlayalım mı? Atlayalım mı?
Ne kadar güzel manzara Mete.
Atlayalım mı baba?
Atla. Ben de atlıyorum. Hop. Dış. Oh. Mete çukura düştüm. Öyle bir sert düştüm ki şu an baksana buzun içindeyim.
Ben neredesin?
Nasıl şey? Aa, karın içine düşmüşüm. Çok komikti. Şu an bizimkisi üşümüş Mete. Baksana.
Ben göremiyorum seni.
Yukarıdayım şu an, çıkıyorum.
Ben tamam, ben de geliyorum.
Geliyor musun?
Evet. Ben düşeceğiz, tamam mı? Ben biraz daha yukarı.
Hı, gördüm seni.
Ben keçi buldum bak.
Evet.
Avlayalım mı onu?
Hadi atla. 1, 2, 3.
2. Ben başka bir yere gidelim mi?
Sert düştü.
Ben başka bir yere gidelim mi?
Bence de gidelim, hadi uçalım.
Ben burası donuyor.
Bence de ya, burası soğuk.
Evet, üşüyoruz.
Şöyle düzgün bir şekilde gidelim başka yere. Sen neredesin? Benim gittiğim yere gitmiyor musun? Ha, gördüm seni. Seni takip ediyorum Mete.
Ha, şuraya düşelim.
<laughs> Geldim.
Ben ne yapalım bu sefer? Bombardıman yapalım mı? Ben birazcık bombardıman yapalım.
Bak burada bir domuzcuk var. Al sana domuz kardeşim.
Ben kaç.
Uçtum.
Ya bomba patlarsa?
Oho.
Çok feci patlattın yine.
Gel bakalım.
Uçuyoruz, uçuyoruz.
Baba yok oldun, çok güzel geliyorsun.
Ya bu TNT'leri havadan atabiliyoruz mu biz acaba ya? Ha?
Baba gel ineği patlatalım.
İneği mi patlatacaksın?
Evet. Baba gel şuraya bir bombardıman yapalım ya. Değil mi?
Tabi tabi. Yap bakalım.
Bomba. Çürümüş et yiyorum. Ay çiğ et.
Mete ben bu TNT'yi patlatamadım ya. Neresine meşale koyduysam patlamadı.
Ben gel. Baba ben yapayım mı?
Kaç.
Ben patlatalım mı da?
<laughs> Yok be, patlatma o kadar yeter.
Ben patlatalım ya.
Yok yok. Bak koyun bizi seyrediyor uzaktan. Ne yapıyor bunlar ya diyor böyle.
Ben gördün mü?
<laughs> Ne yapıyor bunlar bombacı mülayim gene iş başında.
Bombacı mülayim. Ben yukarı mı çıkıyorsun?
Sen nereye bakıyorsun öyle?
Ben yukarı çıkalım mı?
Nasıl çıktın öyle ya?
Gelsene.
Nereye gittin? Göremiyorum seni.
Yukarıdayım.
Ha gördüm, tamam dur şuraya yakalayayım.
Gel. Ben aşağıya atlayacağız, tamam mı?
Çok mu yukarı çıkıyorsun sen?
Hayır. Geçmemiz lazım. 1, 2, 3.
Aa, düşüyorum.
Ben denize düştüm.
Suya düşeceğiz. Ah ben çimene düştüm. Dur bakayım, ben de yukarıdan atlamak istiyorum suya.
Baba. Baba.
Suya bir dalış yapalım değil mi?
Ben beni bekle.
Dalıyorum.
Ben de geliyorum, bekle.
Ne kadar da hızlı bir şekilde daldık suya.
Ben bak.
Bakıyorum. Göremiyorum ki ben seni. Daldın mı? Ha sen suda yüzüyorsun.
Evet.
Geliyorum. Çok keyifli oluyor dalması.
Ben keyif yapalım mı?
Tabii.
Ben biraz daha da yukarıdan atlayalım mı?
Mete acaba bunda sal falan yapabiliyoruz mu ya suyun üstünde gezebilmek için?
Baba şelale. Ben gel şuraya bombardıman yapalım mı?
Var mı?
Evet. Gel baba, hadi yapalım.
Şelale tamam. Ama bak su nasıl aktı gördün mü Mete? Suyun üstüne koyunca bak su nasıl akıyor.
Ben patlıyor. Ben ya bomba patlarsa?
Ben
Wow. Çok feci bir görüntü.
neredesin? Ben neredesin?
Oradayım hemen. Yanındayım senin. Merhaba.
Baba bombardıman yapalım mı başka bir yere?
Merhaba. Bombardıman.
Evet.
Sen bu kelimeyi nereden öğrendin Mete?
Sen dedin.
Ben ne zaman dedim ya bombardımanı?
Video çıkarken.
Ciddi misin?
Evet.
Ha, hatırlamıyorum.
Ben gel şuraya patlatalım.
Evet.
Baba gel bir mağara buldum bak. Hey.
Oho, görüyorum. Nerede?
Bak.
Görüyorum görüyorum evet.
Gelelim mi oraya?
Hadi gir bakalım.
Ben önce beni takip et.
Ediyorum.
Bak.
Oh, çok gizli.
Bak.
Mete orada tehlikeli şeyler olmasın? Korkuyorum.
Örümcek olabilir.
Bence evet. Zombiler olabilir burada.
Baba burası zombi yuvası.
Sese bak. Gördün mü? Zombiler var burada. Korkunç.
Buradan kaçalım mı?
Bence buraya iki tane bomba patlatalım. Zombileri çıkaralım dışarı. Olur mu?
Alır. Yok. Baba yuva.
Burada zombi olabilir. Bir bakayım var mı zombi?
Ben girme.
Yok ya, şu an Süpermen modundayım.
Ben kaç. Ya bomba patlarsa?
Bakalım zombi çıktı mı?
Ben neredesin?
Mete galiba zombi var. Evet gördüm zombiyi, gel. Mete zombiye bak. Demek ki bunlar buradan çıkıyormuş. Şuna bak. Görüyor musun? Zombiye bak. Mete Creeper bu. Patlayan.
Evet. Hani şarkı söylüyordu.
Bak bak içeride geziniyor, gördün mü?
Ben burada korkunç şeyler olabilir.
Evet.
Ben gel buradan çıkalım.
Bu
Patlatalım mı burayı baba?
Creeper ne yapıyor böyle ya?
Ben burayı patlatacağız gel.
Creeper bizden kaçtı yalnız. Onun gizli sığınağı varmış burada. Bakın bir kere. Creeper merhaba.
Baba.
Nereye gitti bu Creeper ya? Aha Mete kaçmaya çalışıyor Creeper. Ama kaçamıyor, korkuyor bizden.
Ben gel.
Mete şuna bak.
Baba. Baba. İskelet örümcek ya gördüm.
Ne diyorsun?
Örümcek yaptı.
Evet.
Kaldırdım. Ben kapandı.
Aa, ne yaptın? Neden? Gir tekrardan.
Ama.
Gel gel. Kaldığın yerden devam edebilirsin.
Baba.
Hı, açılacak şimdi. Mete sen gelene kadar ben bu Creeper'ı patlatacağım.
Uçtu havaya. Hadi geçmiş olsun.
Baba.
Creeper hep o mu patlayacak?
Hey.
Biraz da biz patlatalım dur.
Baba. Baba. Bakar mısın?
Bağlanamıyor mu diyor. Tamam o halde görüşürüz.